Genital uçuk hakkında biraz bilgi vermek lazım. Şimdi genital uçuk aslında dudak uçuğuyla aynı virüsün farklı bir tipi tarafından meydana getiriliyor. Herpes simple, herpes simplex virüs tip iki. Dudak uçuğunun etkeni ise herpes simplex virüs tip bir. Genital uçuk virüsü aşağı yukarı dudak uçuğuyla aynı belirtiler yapıyor. Tabii ki aradaki fark şu. Dudak uçuğu çıktığı zaman, herhangi bir yerle temas etmediği zaman ağrı duyuluyor ama daha az ağrı duyuluyor. Halbuki genital uçukta işte iç çamaşırlarla temas var, bacakların birbirine sürtmesi sonucu bir temas var. Otururken e, çok daha ağırlı olabiliyor. Yani genel olarak söylemek gerekirse genital uçuk çok daha ağırlı seyrediyor. Peki bu uçuğun jinekolojik açıdan önemi ne? İşte rahim ağzı kanseri veya vulva kanseri riskini artırdığı söyleniyor ama bu tam olarak kanıtlanmış değil. Bizim açımızdan en önemli özelliği şu: eğer gebelik döneminde aktif bir uçuk lezyonu varsa, doğum esnasında doğuma yakın bir aktif e, uçuk lezyonu varsa bebeğe doğum esnasında doğum kanalından bulaşma olasılığı yüksek. O yüzden de sezeryan öneriliyor. Yani aslında kesinlikle sezeryan gerekli olduğu durumlardan birkaç tane durumdan belki de bir tanesi de bunun olduğunu söyleyebiliriz. Eğer doğum eylemi başladığı anda aktif uçuk lezyonları varsa normal doğum önermiyoruz. Peki bunu kanda saptamak mümkün mü? Genital uçuk ve dudak uçuğu da kendine özgü I G M ve I G G tipi antikorlarla kanda saptanıyor. I G M antikorları hali hazırda bir enfeksiyonun geçirildiğini gösteriyor. I G G antikorları da daha önceden geçirilen bir enfeksiyonu gösteriyor ve ömür boyu kalıcı oluyor kanda I G G antikorları. I G M sadece aktif enfeksiyon döneminde, özellikle de ilk enfeksiyon geçirildiği zaman. Tabi sezaryen kararı verirken kanda I G G veya I G M antikoruna bakarak değil, o anda aktif lezyon olup olmadığına göre karar veriyoruz. Eğer aktif lezyon varsa normal doğumdan vazgeçiyoruz.